3, 2, 1. Başladık mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün taş kağıt makas oynayacağız. Kimle oynayacağız sormaz abi.
Arkadaşları bir tanıt bakayım.
Güneş var.
İnşallah düzelir.
Yanındaki arkadaşlarını tanıt.
Evet, sen anlatabilirsin.
Kim tanıyor? Ben tanımıyorum.
Yanımda kuzenim Alvina var. Öbür yanında da Rüzgar kuzenim.
Yok lan, düzelir o. Bir şey değil.
Hmm.
İkisi de kuzenim. Hadi o zaman videoya geçelim.
Kuzenlerinle niye oynamıyorsun?
Onlarla sonraki tur. Hadi.
Ama ben bilmiyorum, ben acemiyim şimdi, sen beni
Kim?
O zaman sen bunlarla yaparken gel.
yenersin.
Öğrensin bak, iyi seyret.
Aynen, şimdi kamera arkasında oynayalım sonra.
Ha, iyi seyret.
Dur sen önce Rüzgar'la yapalım.
Tamam.
Kim kazanırsa Alvina'yla yapacak.
Tamam.
Karlar erimiş ya, benim karlar duruyor da.
Bir. Şimdi Alvina'yla.
Çatılar hep duruyor da şu iki gündür. Günden bugün güneş.
Sen. Kazan şimdi.
Şimdi bu rüzgarla.
E tamam da o bakmadı ki, biz öğretiyorduk.
Ya oynamak istemiyor adam.
Yeah.
Zorla mı oynatacaksın?
Rüzgar sana çıktım çünkü sen tamam.
Hayır, şimdi Alvina kazandı. Alvina rüzgarla. Böyle dönüşümlü olacak.
Ha.
İyi atlıyor ya. Durmadı ya.
Kırdın. Şimdi sen bana.
Perşembeye kadar yağıyor.
Kestim. Şimdi Alvina. Öyle değil mi?
Dün gösteriyordu barajları.
Kestim. Bitti. Şimdi ben Rüzgar'la.
%20 doldu.
Kestim.
%30'lara düşmüş.
Sen <laughs> evet 10 de.
O kadar karlı adam.
Şimdi gerçeğine geçelim hadi.
Hadi geç bakalım gerçeğine.
Hadi gerçeğine geçiyoruz gel.
5.
Gel oynayacağız.
Ne yapacağız? Tamam, kamera arkasında oynayalım ben şimdi.
Tamam.
Ama sen...
Baba kameraya 2 dakika donsun.
<laughs> Aynen. Ben alışık değilim kameraya.
Biz bir kamera arkasında oynayalım.
<laughs>
Tamam, durduruyorum.
Sen beni sardın bir.
Ne oldu? 1.
Kim yendi?
Aa, sen beni sardın.
Acemi şansı.
Aa iki nasıl oldu be?
Oo, Tuncay yeniliyor.
Başka ne vardı? Üçüncüyü unuttum. <laughs> Ne oldu? 2-1.
2-1.
Sen.
Taş mı oluyor bu?
Evet.
Aynen.
5'te biter.
Aslı hayırdan giderken şu gitmesin.
Nasıl be 4?
4-1.
Son hamle.
Acemi şansı.
Bango vereceksin
Ne oldu be acemi?
Ya da numara yapıyor.
bana. Şimdi bango.
Acemi şan. Yok öyle bir şey yoktu.
Bango alacağım.
Ne oldu?
Bence sen biliyorsun.
Ne diyecektik?
Yenmeye başlayınca hemen bangosuna diyor değil mi?
Evet ne oldu? Neyine yapacaktık?
Ya bu kuşçular hepsi üçkağıtçı ya.
Ama neyine yapacaktık? Deneme değil
Ya şimdi
Şimdi denemelerdeyiz daha.
miydi?
denemeyi kamera arkasında yaptınız.
3'te biter ha. Aa, yendim.
Sen yen, denemeyi yendin.
5-1.
Denemeyi yendin, bitti. 5 olan yendin.
Tamam, şimdi gerçek mi oynuyoruz?
Evet gerçeğini oynuyorsun neyine?
Tuncay seni cesaretlendirmek için bilerek yenildi zaten.
He, bilerek yenildin sen bana. Ben de mutlu oldum. <laughs>
Hadi.
Hadi oyna.
Neyine oynayacağız?
Kuşuna.
Ama ben kuşunu yapacağım.
Sen kazanırsan kuşu bize satarsın, parasını alırsın.
Doğru.
Sen kazanırsan o sana Mardin verecek.
Tamam, bangomu vereceğim.
O kazanırsa sen bango.
Hayır hayır, ben ona bango vereyim. O da bana para versin dedim.
Tamam. E tamam, hadi öyle olsun.
Tamam, gel.
Ama ne kadarsa o bango.
100 lira.
O bango ne kadarsa bakacağız.
100 lira bango.
Ama bakalım türüne göre.
Tamam, biz biliyoruz bangoları, 100 lira.
Tamam hadi o zaman. Şimdi ben böyle yapıyorum. İstediğini yapabilirsin.
Seni yeneceğim yine, hadi.
Tamam.
Hadi başla.
Bir.
2.
2 3 4
4.
Oo 5-0.
5.
5.
<laughs>
100 liram isterim. <laughs> Direkt yendim.
Evet.
Bari bir tane verseydin avans. Sen bilerek mi yaptın?
<laughs>
İlkinde ben yendim ama.
Ama onu bilerek denemeydi o.
O zaman 1-1 yapacak bir şey yok.
Evet.
Hayır denemeydi.
Kaybetti, kaybetti. Kıvırmak yok.
Yendim yendim yendim.
Tamam. Kazanan.
Direkt hiçbir kere bile yenemedi, direkt 5 kere yendim.
Evet. Çak cüzdana kazanan Tuncay oldu.
Vay.
Adamsın.
Şimdi gel Yakup'la oyna gel.
Anlıyor musun?
Şimdi onunla oyna.
Bak.
Sıradaki o.
Tamam, senden 100 lira aklında
Tamam.
Tuncay bak beni yenemez diyor.
bulunsun 100 lira.
Beni kimse yenemez bu zaman.
Tamam, bir 100 lira senin aklında bulunsun. Ben şimdi 200 lira yapacağım.
Tamam bulunsun. Ben parayı unutmam.
Başlıyor muyuz? Ben biliyorum.
Şöyle çekeyim güneş gelmesin. Bak Yakup abin çok iddialı.
Antrenmana gerek yok. Kaçta bitiyor?
Bilmiyorum, korktum.
5 yapan
5 yapan kazanır.
5 yapan kazanıyor.
Hadi. Korktum. 1
Tepedekiler sizin mi abi?
2 Oh, zıplayarak yapıyorum.
Uçan sarı mı?
3. Ay.
2
3
Vay baksana
3.
3 mü?
gelemiyor ki.
4
4
4.
5.
5.
200 lira. 200 lira bende.
Çok iddialıydın sen.
Çok iddialıyım. 200 lira bendedir.
Kaçak
200 lira bendedir.
Gençler kaçak var. Evet vedalaş Tuncay.
200 lirayı kazandım.
Tamam. Tuncay oyunda 200 lira kazandı.
Evet, ondan 100 sönmez abi. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ne oldu, kim yendi?
Ben yendim, çabuk, çok hızlı yendim. Video çabuk bitti, bay bay.
5-0 yendi. Sen